Araplar, bu baldırı çıplaklar bizi arkadan vurdular. Bunlar topraklarını sattılar. Hamas terör örgütü. Durup dururken Hamas neden böyle bir saldırı yaptı? Yeri miydi? Slogan o gün de paylaştım. Çok önemli. Eylem çok önemli. Boykot ondan daha önemli. İnfak, Gazze'ye yardım ondan daha önemli. Bunlardan daha önemli olan ne derseniz ben yine bilinç diyeceğim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar arzı mevud nedir? Bunu bilmemiz lazım. Çünkü olayın kökeninde bu var. Mesele burada başlıyor. Bunun bir evveliyatı var. Arzı mevud, vaat edilmiş topraklar. Kime vaat edilmiş? Kim vaat etmiş? Şu an ne oluyor? Ya bunları dediğim gibi biz bilinç. Şimdi biz konuşuyoruz, slogan atıyoruz, ufak tefek bir şeyler yapıyoruz, sonra bitiyor. Bugün bombardıman kesilsin, birkaç gün sonra ne infak gelir, ne eylem olur, ne söylem olur. Ben bunları baştan söylüyorum, bir yere bağlayacağım. Yanlış bir şey varsa siz de deyin ki hakikaten yanlış konuştum, boş konuştum. Şöyle bir baktım. bin dokuz yüz on yedide İngilizler Filistin'i işgal etmiş. bin dokuz yüz on sekizde Suriye, Lübnan'ı da bir yıl içerisinde işgal etmişler. Arkadaşlar bakın, bir avuç dediğiniz insanlara zemin hazırlanıyor. İngilizler ne yapmış? İşgalde bulunmuş. Filistin'e girmiş, arkasından arkadaşlar Suriye'ye girmiş, sonra Lübnan'ı almış. O dönemde ne kadar Yahudi var biliyor musunuz o bölgede? elli beş bin. elli beş bin. Bir şehir bile değil. Bakın Gazze iki buçuk milyon nüfusu olan bir yer. elli beş bin insan var. bin dokuz yüz kırk sekizde kaç olmuş? altı yüz kırk altı bin. Nereden gelmiş? Dünyanın çeşitli yerlerinden. Sonra tarihe baktım, buraya gelmeden önce tekrar bir baktım. Ya hakikaten bu Araplar topraklarını mı satmış? Arkadaşlar bu işgal sebebiyle oturdukları için kamu malları ve satılan kamu malı diyorum bakın, kapı top, e, kamu toprakları satılan yüzde altı kamu. Geri kalan öyle bir şey yok, satlık bir şey yok. Satılmıyor. Geçen Dışişleri Bakanı çok orijinal bir tespit yaptı. Ne dedi? Dedi ki kardeşim siz diyorsunuz ki Yerleşimci. Siz burada vatandaşın evine gelmişsiniz, gasp etmişsiniz, içeridekileri çıkarmışsınız dışarı atmışsınız, sonra birini alıp getirmişsiniz ki bu Siyonist Yahudi alıyor, gasp ediyor. Diyor ki sen adamı çıkarttın, getirdin birini koydun, diyorsun ki yerleşimci. Ne yerleşimcisi? Bildiğin hırsız. Şöyle düşünelim. Şimdi bu bina katlı bina. Daha anlaşılsın diye söylüyorum. Karşıya, karşı daireye bir tane Adana'da bilinir mafya babası çöküyor. Şerli bir adam. Sen halim selim işinde gücünde bir adamsın. İşte burada çat kapı Allah peygamber diyor. Kendi halinde kimseye karışmaz. Biri satarsa canı sağ olsun eyvallah der, alttan alır. Karşıda adam psikopata bağlamış. Oraya çökmüş almış. Adam durmuyor. Bir süre sonra kapıyı çalıyor. Sana bulaşıyor. Bir, iki, üç en son sana dayatıyor, tehdit ediyor, seni çıkartıyor. Sonra yan daireye giriyor. Sonra yan daireye giriyor. Alt kat, üst kat. Binanın tamamını ele geçiriyor. Siz bunu normal karşılayabilir misiniz? Adamların yaptığı bu. İşgal. İşgal. Adam zorla girmiş buraya. Çöreklenmiş, zorbalık yapmış, arkası kuvvetliymiş, çökmüş buraya. Olay bu. Şimdi buradan beş altı arkadaş kavgaya girdi. Bu tek kişi olan sen ol. Herhangi biriniz. Hani vicdanımıza tartacağız ya olayı. Gazze'ye geleceğiz. Vicdanımıza tartacağız. Bu manipülasyonu bir bertaraf edelim diye söylüyorum. dört beş kişi çöktü, sağlı sollu giriyor sana. Şimdi sen bir an bir boşluk buldun. O boşluğu değerlendirip vurdun vurdun, durdurabilirim, kaçabilirim mi dersin? Yoksa o boşluğu bulmuşken ya bir tane de şurama mı vur dersin? Herhalde o boşluğu değerlendirip sen de girersin. Gazze bunu yapıyor. Gazze bunu yapıyor. Şimdi Gazze nasıl bir yer? Oraya geliyoruz. Sırayla gideceğiz. Buraya kadar geldik. Haritada gördünüz. Şu an Gazze dediğiniz yer ve İsrail'in savaştığı bir ülke değil. Gazze dediğiniz bir yer şehir. Şu an İsrail, tamam mı? Dünyayı yöneten Amerika ve müttefikleri topyekün, topyekün bir şehirle savaşıyorlar. Dünyanın süper güçleri. Bir şehirle savaşıyorlar. Gazze benim gidip gördüğüm bir yer. Daraltılmış bir yer. Biz gittiğimizde gördüğüm için söylüyorum. Denizden beş kilometre mesafede, on kilometre mesafede savaş gemileriyle balıkçılıkla geçiniyor çoğu. Sürekli taciz ateşi açıyor.
Yukarıda uçaklar bombardıman yapıyor. Sürekli uçak var. Akşam elektrik yok. Kısmen veriliyor. Jeneratörle çalışıyor ve herkesin de ekonomik gücü yok. Bir şehir sürekli baskı altında ve sokaklarında neden böyle bir örgüt çıkıyor? Sordum. Her sokakta en az bir atlasak öbür evde, bir atlasak öbür evde çizilmiş, fotoğraf çizilmiş insanlar var. Genç, orta yaşlı, çocuk yaşlı, hep insanların çizimi var. Sordum, dedim ki bu nedir? Niye burada böyle fotoğraf, işte resim çizilmiş? Senin o gördüğün o evin şehididir. Ve ben oradayken, biz röportaj yaparken yine bombalama oldu. Orada sorduğumda dedik ya bunlar bir yerde böyle bir hareketlilik görür kendilerine göre terörist var der, kendine göre bombalar. Gazze böyle bir yer. Şimdi gelelim Hamas'a. Hamas bir terör örgütü mü? Türkçe ismini söylüyorum. İslami Direniş Hareketi. Yani siyasi bir oluşum bu, biliyor musunuz? Yani bizim Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni düşünün. Halkın seçtiği vatandaş, sağcısı, solcusu, her kimse vatandaşın ben seni istiyorum dediği. Halkın iradesi diyoruz ya. Halkın iradesiyle getirdiği bir yönetim şekli. Bizim de askerimizin, polisimizin olduğu gibi asker ve polisi var. Hamas'ta işte silahlı kanadı. Arkadaşlar içerisinde bunlar var. Hamas durup dururken neden vurdu? Az önce kavgayı söyledim. Devamını getireyim. Senin kemiklerini kırmış adam. Daha ileri gideyim. Senin tek de değilsin. Yanında namusun var, bacın var, kız kardeşin var, annem var. Geliyor laf atıyor ki ben bunu yaşadım. Yaşadım yanımızda. Şimdi bir erkek psikolojisiyle düşünün ya. Rahat mı durursunuz size yanınızda bir ailenize laf atılsa, taciz edilse? Ya bu Filistin'de, Gazze'de insanların analarına, bacılarına tecavüz edilmiş. Çocukları öldürülmüş. Hamas'ın çoğu yetim. Yetim. Sürekli öldürülmüş. Toprakları gasp edilmiş ve gücü elde etmiş, sürekli baskı uygulamış. Rahat bırakmamış. Ve siz bu tacizden, saldırıdan sonra fırsat bulmuşsunuz. Bunlar benim aileme sarkıntılık etmişti. Beni de üstüne dövmüştü. Ben de fırsatını buldum der, vurur musunuz, vurmaz mısınız ya? Hamas'ın yaptığı bu. Adam boşluğu bulmuş, girmiş. Kime girmiş? İsrail askerlerine girmiş. Savaş kimin arasında olur? Askerlerin. Geldik şimdi karşılık vermeye.
Hamas'la göğüs göğüse çarpışsa, karargahlarını vursa, hani tarafımız belli de, diyelim ki karşılıklı silahlı çatışıyor. Şu an bile vurduğu yer. Nereye vuruyor? Ya vicdanınızı mı kaybettiniz ya? Ya şu sosyal medyada bakıyorum. Ya siz aklınızı mı yitirdiniz? Beton mu var sizde? Taş mı var göğsünüzde? Kardeşim ben size rakamı söyleyeyim. Şu an itibariyle üç bin tane çocuk öldürülmüş. Hani sen Hamas'ı vuruyordun? Bakın televizyonun söylemediği bir şey söyleyeyim. Tahmini söylüyorum. Bir yerden yorum aldım. Vurulan yerlerden ceset çıkartıldı mı? Çıkartılmadı. Vurulan kaç bin bina var biliyor musunuz? elli binin üzerinde şu an göçük altında can vermiş aileler var. Nereye vuruyormuş İsrail? Sivil yerleşim yerlerine. Şimdi Şifa Hastanesi'ni vuracak bir kroki çizmiş. Onu paylaşıyor. Diyor ki bunun altında karargah yaptı diyor. Şimdi vurmak için bahane. Bakın İsrail bir açıklama yaptı. Dedi ki çıkın dışarıya, şu bölgeye gidin, ben size dokunmayacağım dedi, değil mi? Sivil vatandaşlar çıktı. Televizyonda gördük. İnternet niye kestiler biliyor musunuz? Yaptıkları, şu an yaptıkları katliam bilinmesin diye. İnternet vardı, oradan haber geliyordu. Yola çıktı mı? Çıktı. Canlı yayında izliyor muyuz? İzliyoruz. Vurdu mu? Vurdu. Vatandaş geri döndü mü? Döndü. Nereye sığınır sivil bir insan? En güvenli yer nere? Kutsal mekanlardır inançlara göre. Kilise, sinagog, havra, cami, mescit. Müslümanlar da vurmamalı, vuramaz. Vuruyorsa yanlış yapıyor. Caiz değil. Okula, hastaneye sığındı. Tekrar açıklama yaptı. Ne dedi? Hastaneleri boşaltın, Hamas orada vuracağım. Vurdu. yedi bin insan öldürdüler şu ana kadar. yedi bin tane insan öldürdüler. Ondan sonra bizim burada bir manipülasyon var, diyor ki Araplar toprağını sattı. Velev ki, velev ki, velev ki Araplar bin dokuz yüz kırk sekizde diyelim ki bir kısmı yüzde altı değil altmışı sattı. Ya şu an Gazze'de direnenler, Hamas, sivil halk toprak mı satıyor, toprağını mı savunuyor? Buradan devam edelim. Ya eğer kalbimizde birazcık et parçası vicdan varsa, toprak mı satıyor, savunuyor mu toprağını şu an? Şimdi gerekçeniz ne? Amerika destek çıktığını söyledi. Biden gitti dedi ki İsrail'in kendini savunma hakkı var. Doğru. Herkesin kendini savunma hakkı var. Peki İsrail, demin sordum bir daha soruyorum. Kimi vuruyor? Kime karşı savunuyor kendini? Çocuklara mı? Kadınlara mı? Ya vurduğu caminin sayısını bilmiyoruz ya. Şu an kimi vuruyor? Karadan, havadan, denizden. Sivil yerleşim yerlerini vuruyor değil mi? Maalesef Bilinç yoksunuyuz ve çabuk manipülasyona geliyoruz. Ya burada bakın ben çok net bir şey söylüyorum. Çıktığım her platformda söyledim. Bunu tüm samimiyetimle söylüyorum. Eğer İsrail'in yaptığını Hamas yaparsa Raşel'in dediği gibi ben bizden değilim. Eğer hastaneleri bilinçli bir şekilde Hamas vuruyorsa beriyiz, uzağız. Hangi İslami örgüt olursa olsun, eğer hastaneyi vuruyorsa, çocukları vuruyorsa, kadınları vuruyorsa biz onlardan uzağız. Peygamber Aleyhisselam savaşın hukukunu çizmiş. Kadınlar, yaşlılar, çocuklar, engelliler bunlar vurulmaz. Mabetler vurulmaz. Doğaya zarar verilmez. Esirlere işkence yapılmaz. Eğer bunu yapan varsa beriyiz. Onların kanalları göstermedi mi? İki tane kadın çıktı değil mi? Bir tanesi dedi ki içeri girdi dedi Hamas'tan. Biz dedik ki erkek yok burada, çocuklarım var. Oradaki cümle çok önemli. Beni bağlıyor. Benim işte zihin yapımı bu tarif ediyor. Ben Müslümanım. Dedi ki biz Müslümanız, sana zarar gelmez. Öyle de olmalıydı. Dedi ki gezdi dolaştı, kimse yoktu. Çekti gittiler. Sonra iki tane Yahudi kadın yine yetmiş yaşlarında. Onlar da çıktı, konuşma yasağı var şu an kadınların. Ne diyor? Ya ekmek bulamıyor halk. Biz diyor tünelde şampuana kadar verildi bize. Esire yapılan muamele. Bunu kim söylüyor? İsrailli bir kadın söylüyor. Şimdi niye elektriği, interneti kestin? Çünkü yaptığın katliamı görmeyecek dünya. Ve siz üç maymun oynayacaksınız. Sonra bize gelip insan haklarından dem vuracaksınız. Barış, demokrasi diyeceksiniz. Hangi barış, hangi demokrasi, hangi insan hakları söyleyin ya. Ya dünyanın tamamı geliyoruz işbirlikçi, kukla, ahlaksız, namussuz Arap liderlere. Ya siz vicdansızın daha vicdansızıymışsınız. Onlar inancının gereğini yerine getiriyor. Sisi denen alçak şu an kapıyı açsaydı tıbbi malzeme girecekti. Ya kendi devlet başkanını kendisine görev veren bir adamı devirdi bu adam. Kral Hüseyin, ben diyor kırmızı çizgi, ben diyor almam diyor Filistinli sivilleri. Çölden gitsinler diyor. Ya sizin nerede Müslümanlığınız, kardeşliğiniz? Ondan sonra tüm bu olup bitenlerin içerisinde az önce girişte söyledim. Manipülasyona bakın, bizim tartıştığımız şeylere bakın. Ben bir kez daha söylüyorum. Aynı şey tersinden İsrailli sivillere, hastanelere yapılsa ben kabul etmem kardeşim. Şu arzı mevud meselesine. Vaat edilmiş topraklar. Tamam. Bakın. Vaat edilmiş topraklar.
Ben bunun tarihçesine girmeyeceğim. Arz-ı Mevud'u öğrenin. Bilmeyenler için söylüyorum. Ya Allah rızası için araştırın ya. Ya siz bu dinin mensubuysanız, ya siz bir, yani karşınızdaki insanı, hadi onu da bir kenara koyalım. Ya siz kendi inandığınız, savunduğunuz dini bilmiyorsanız nasıl Müslümanım diyorsunuz ya? Arkadaşlar, Arz-ı Mevud'un içerisinde bir harita var. Neresi biliyor musunuz? Suriye, Ürdün ve Türkiye. Bunun içerisinde nere var biliyor musunuz? Oturduğunuz şehir, biraz ironi söyleyeyim, risk altında. Adana Arz-ı Mevud içerisindedir. Adana, Antep, Van Arz-ı Mevud içerisindedir. Onlar kendi inançlarına göre, kutsallarına göre Theodor Herzl denilen bir hergele var, bilir misiniz onu? Duydunuz mu? Bu işin fikir babasıdır. Adam bir teori koymuş ortaya ve bu tutmuş. Ya İstanbul kadar nüfusu olan bir İsrail dünyaya kök söktürüyor. Ya boykot edeceğiz, yüzde sekseni İsrail malı. Bizimkiler de uyumuş. Hani biz de vuralım buradan buraya. Sosyal medya hesapları onların. Marka telefonlar onların. Teknoloji. Geriye dönün atalarınız bilim adamları. Tıp alanında çığır açmış adamlar. Biz ve bizim dedelerimiz bir miktar uyumuşlar. Bunlar çalışmış. Çalışana veriyor Allah. Yahudilik, Hristiyanlık diye bir şey yok aslında. Adem Aleyhisselam'dan Hazreti Peygamber Muhammed Aleyhisselam'a kadar gelen bütün dinler İslam dinidir. Hepsi La ilahe illallah diyerek gelmiş. Allah'ın varlığına, birliğine, imana çağırmış. Kendisinin de bir kul olduğuna, kendilerinin elinde bir mucize olmadığına, Allah'ın izin vermediği takdirde şefaattir vesaire hiçbir şey olmadığına, sadece Allah'tan aldığı mesajı yerine getiren bir elçi, peygamber. Haramlar, helaller var. Herkes kendi çağını yaşıyor. Yahudi ve Hristiyanlarla ilgili arkadaşlar Bakara suresi altmış ikinci ayette Allah'a, ahiret gününe inanan, salih amel işleyen Yahudi Hristiyanlar korkmasın. Bakın bir daha söylüyorum. Allah'a, ahirete iman eden, Allah'a, ahirete iman eden, salih amel işleyen, Allah'a iman eden Yahudi'ye söylüyoruz. Öldürmeyeceksin diyor. Şu an ne yapıyor? Öldürüyor. Kim öldürüyor? Çocukları öldürüyor. Şehirleri yıkıyor, yakıyor. Allah'a isyan ediyor. Allah'la güreş tutuyor. Allah Üzeyr'in, Üzeyr Allah'ın oğludur dediği için küfre düşüyor. Kitap bildiriyor. Geliyoruz Hristiyanlara. Ne diyor? Meryem'in karnına Allah ol deyince oluyor. Biz zannediyor muyuz ki iki kişinin birleşmesinden oluyor çocuklar? Kısırları neyi tarif edeceksiniz eğer öyleyse?
Kim engel oluyor onların doğumuna? Allah Teala İsa'ya ol diyor. Anne rahmine düştüğünde zaten bebekken de konuşuyor biliyorsunuz. Allah'ın ol demesiyle oluyor. Hristiyanlar nasıl küfre düşüyor? Onun babası Allah işte, haşa. Allah'ın oğlu diyorlar. Onlar da öyle küfre düşüyor. Peki Yahudiler ve Hristiyanlar kitaplarına uydular mı? Uymadılar. Uyuyorlar mı? Uymuyorlar. Aramızdaki farkı söyleyeyim. Hani sizin ayrıcalığınız aynı. Aynı değiliz. Bakın ayeti okuyoruz. Allah'a inanan, ahirete inanan, salih amel işleyen, şu işlenen salih amel midir? Her türlü haramı işliyorlar. Allah'ın yapmayın dediklerini yapıyorlar. Yeryüzünde fesat çıkartıyorlar. Bugün adalet midir Gazze'deki açıklamaları? Yahudilerin, Hristiyanların şu an birleştikleri şey adalet midir? Hak mıdır? Hukuk mudur? İnsani midir? Vicdani midir? Ya ateist ol ya. Vicdanın kabul ediyor mu burada vurulan çocukları? Hastaneleri. Daha ötesi Zekeriya Aleyhisselam'ı öldüren kim? Ya peygamberi gelmiş ya peygamberi öldürüyor bu adamlar. Ve Allah o zaman onlarla ilgili de ayeti söylüyor. Belki not alırsınız, araştırırsınız. Davut ve İsa Aleyhisselam'ın diliyle onlar lanetlendi. Maide yetmiş sekizinci ayette Allah Teala bildiriyor. Bunlar böyle bir topluluk. Bizim ayrıcalığımız. Bakın. Biri İsa'yı kabul etmez, öbürü Musa'yı kabul etmez aleyhisselam. Müslümanlar bütün peygamberleri kabul ediyor. İman ediyor ve saygı duyuyor. Tahrif edilmesine rağmen biz İncil'e, Tevrat'a bile söz söylemiyoruz. Bak tahrif edilmiş diyoruz, bu kadar. Kur'an'ı yakıyorlar, tahrik ediyorlar. Peygamberi terörize ediyorlar, terörist diyorlar. Siz hangi tarih kitabını okudunuz? Kimi öldürmüş? Az önce söyledim. Saldırıya uğrayan savunmasını yapar. Şu an elli binin üzerinde ceset var. Çürüyor. iki buçuk milyonun içerisinden bu bir gün durur. Yalnız burada şu an doğan çocuklar dahil yüz binse inanın bunun her biri canlı bomba olur. Her biri Hamas olur. Her biri oraya eylem yapar. Kendi vicdanınızda yine tartın. Şunları tarih yazdığı gibi artık ya doğru mu değil mi kayıt altına alındı hepsi. Bu belgeselleri o Gazze'de doğan çocuklar görecek, öldürecek. Bunun kaçarı göçeri yok. Ya bunu biz kendimiz de yaşamıyor muyuz? Ben en ufak bir şey olduğunda, Yunus bir şey duyduğunda bir bakıyorum gideceğiz. Bedel öde. Sana nasıl yan baktı? Kavga bile etmemiş. Sana nasıl bunu yaptı, yapar.
Ya bir psikolojinizi şöyle bir yoğunlaştırın ya. Yahudiler, Hristiyanlar kendine göre bir inancın mensubu. Arzı mevud dediğim şey bir teori çizilmiş. Bu insanlar beğenmesek de öfkelensek de inandıkları dinin gereğini yerine getirmişler ve şu an Müslümanlara zulmediyor. Peki Müslümanlar ne yapıyor? Ben de gidiyorum, savunuyorum da. Attığımız sloganlar kurtarıyor mu şu an o çocukları? Kurtarmıyor. Halbuki ise biz bu dini araştırmalıydık. Halbuki ise biz bilmeliydik. Bilim adamlarını yetiştirmeliydik. Kendi hesaplarımız olmalıydı. Yani bugün Instagram'ı, Facebook'u, Twitter'ı, TikTok'u neyse ya bir tanesi bize ait değil işte bak kısıtlıyorlar. İslami bir şey paylaşıyorsun. Benim adam katilin, katilin paylaşımlarını engellemiyor. Ben onların öldürdüğü çocuğu paylaşıyorum, engelliyorlar beni. Neymiş? Şiddet içeriyormuş. Şiddeti o yaptı, ona müsaade ediyorsun, beni engelliyorsun. Senin vicdanın yok. Sende ahlak yok. Senin inandığın Allah bunu emretmiyor. Ben size getireyim Yahudi Masumluk kitabını, inandığını yapıyor. Diyor ki ayette, fotoğrafını da göstereyim size. Diyor ki onların diyor hamile kadınlarının karınlarını açacaksınız, o çocuğu siz çıkaracaksınız. Fotoğrafları var. Allah böyle bir şey ister mi? Onu Allah yaratmadı mı? Seni de yarattı. Ama bana demiyor o Yahudidir diye git öldür onun kadınının karnını deş. Yahudi kadınları öldür. Çocuklarını karnından çıkar demiyor Kur'an. Saldırıya savunma. Ondan sonra cihat terörize oluyor. Bu sadece burada değil biliyorsunuz. Ben Suriye'ye de gidip geliyorum. Ya burada da çok eleştiriliyor. Kaçtılar geldiler. Doğru, eleştirilecek çok şey var. Afganistan'ı gördük. İşte Taliban hep gündemimizde oldu. Tavsiye etmediğim şeyler olabilir. Amerikalılar çok mu masum? Afganistan'a girmeyen kalmadı. Yani bir tane işgal edilen ülke gösterin ki Müslümanlar gitmiş işgal etsin şu an. Onlar da Yahudi Hristiyan olsun. Ya Arakan'a gidiyoruz aynı. Myanmar aynı. Çeçenistan'a gidiyoruz aynı. Bosna'ya gidiyoruz aynı. Yani Afrika'ya gidiyoruz aynı. Neden? İşte söylediğim gibi güçsüzsün, zayıfsın. Ve en acı olanı söyleyeyim. Dağınız, tabela dinin önüne geçiyor. Tabela dinin önüne geçiyor. Bizim hoca sizin hocayı dövere geliyor. Biz bize konuşuyoruz. Aman yapmayalım, etmeyelim, konuşmayalım birbirimiz hakkında. Birlik, beraberlik olalım diyoruz. Gene kendimizi öne çıkartıyoruz. Gene dedikodu ediyoruz, gıybet ediyoruz. Birimiz yapıyor, öbürü gitmiyor. Yapanı eleştiriyoruz, açık buluyoruz.
Onun sakalı, bunun bıyığı, öbürünün dövmesi, öbürünün küpesi. Ya size ne? Arkadaşım size ne? Ya haşa Allah'ın özel kalemi değilsiniz siz. Ya insanların kılı, kıyafeti, cemaati, meşrebi, inancı. Ya sen kendi görevini yap ya. altı Şubat'ta Adana'da bir deprem oldu. on bir il sallandı. elli bin civarında on bir ilde kaç milyon nüfus eder? on bir il. on milyonu geçer değil mi? Fazlasıyla. iki milyonluk nüfus olan Gazze'de aynı rakamda insan öldürüldü. beş Şubat'ta beş Şubat'ta arkadaşlar, içinde çocukların, yeni yetişenlerin, kızların, erkeklerin, gençlerin, yaşlıların olduğu herkes hayalleriyle yatmıştı. Üniversiteye gidecekler vardı. Çekleri imzalanmış ödemeler vardı, alınacaklar vardı. Bir sürü hesap kitap vardı ve ölüm çok uzaktı. Onlar şu an yok. Öldüler. yüz sene sonra hiçbirimiz olmayacağız. Hala biz başkalarını konuşuyoruz. Sen ölseydin şimdi bu eleştirdiğim şeyleri mi tartışıyor olacaktın? Allah sana bir fırsat verdi.